Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu dersimizdeyiz. Bu dersimizde bir önceki derste perdeleri beğenmediğimizi söylemiştik. O referans görseldeki perdelere yakın bir perde bularak bu şekilde perdeleri yerleştirdim arkadaşlar. Aynı zamanda dış mekan için bakın şöyle bir plane attım arkadaşlar. Plane'in üzerine e, apartman görüntüsü bıraktım ve dışarıya bir herhangi bir H D R atarak bu şekilde bir işlem yaptım arkadaşlar. Şimdi daha önceki derslerimizde zaten H D R'ın nerede nasıl atıldığını göstermiştik ama şuradaki göz simgesine basıp Output kısmından, Sky kısmından Skybox kısmını işaretleyerek buradaki kısma H D R yüklemeniz ve şu tikin işaretli olmasına özen gösterin. Bu kısımda açtığınızda bakın dışarıdaki H D R'ın ışık şiddetini belirleyebiliyorsunuz. Tekrar imaj kısmından atmosfer kısmına geldiğinizde şu sun brightness dediğimiz kısım arkadaşlar şuradaki güneşin etkisi. Bakın güneşin etkisini şu şekilde düşürdüğünüzde içeriye daha yumuşak bir güneş girecektir. Shadow sharpness ise buradaki gölgenin keskinlik değeri. Bakın iyice soft yaptım. Dikkat edin, bakın iyice soft duruma geldi. Soft olması daha kaliteli bir görüntü alacağımız anlamına gelir arkadaşlar. Perdeler için geçirgen kısmını yapabiliriz. Burada yapacağımız kısım aslında e, yavaş yavaş tabi ilerliyoruz. Şöyle yapalım. Şunu aldım. E, duvar rengimizi de duvar rengine çevirdim arkadaşlar. Zaten normal referans görselimizde bakın şuradan getireyim bir onu. Şuradaki görüntüde e, referans görselimizdeki duvarla aynı duvar. Şurada lekeli bir duvar var. Onun kaplamasını da buldum. Şuradaki lekeli duvarla şu lekeli duvar kaplaması aynı zaten. Şurada gözüme çarpan bir kısım var. Sanki bizim bu şu biraz alçak olmuş gibi geldi bana. Veya biraz daha küçük olmuş gibi geldi. Onu biraz büyütmek istiyorum. Şurayı beyaz yaptım. Ee, yani beyaz krem tonlarında, yani biraz daha böyle tonları değiştirdim. Ee, şu kısmı e, duvar kısımlarında damlalıkla seçtiğinizde arkadaşlar dam, damalı bayrağı basıyorsunuz. Aslında normalde bunu seçtiğimde burada aktif olması lazım. Onu göstermiyor. Tekrar e, seçiyorum. Bakın şuradaki roughness değerini, yani yansıma değerini şöyle biraz hafif parlatalım burayı arkadaşlar. Bakın şurada bir görüyor musunuz? Işığın geldiği nokta hemen belli oldu. Bakın iyice parlatırsam iyice parlıyor. Ama çok parlamasına gerek yok. Mat bir parlaklık, yani yüzde kırklık bir parlaklık olsun. E, onun haricinde yine kapılarda da aynı şekilde yapalım. Şöyle yüzde kırk diyorum. E, kapı kolu için yaklaşmamız lazım. Onu birazdan yaparız detayları. Şunlar için de aynı şekilde şöyle yüzde otuz, yüzde kırklık bir değer yapıyorum arkadaşlar. E, zeminde şöyle bir şey yapacağız. Bakın normalde Enscape'in bir güzel bir özelliği var. E, şöyle bir şey yapıyor. Şunu seçtiğimde arkadaşlar e, buradaki tekstüre fandan indirdiğimiz kaplamanın burada bump değerini kendimiz belirleyebiliyoruz veya dışarıdan getirebiliyoruz. Eğer siz use albedo derseniz, yani Bundan kullan derseniz kendisi bundan bump map oluşturuyor arkadaşlar. Güzel bir olay. E, bump map'ini kendi oluşturuyor. Reflection map'ini de kendi oluşturuyor. Şimdi bir kabartı map'i oluşturdu ve reflection yani yansıma map'i oluşturması için istedik buradan kendisine ve onu da kendisi oluşturuyor. Şu an bakın oluştursun ve yansımanın e, parlaklığına bakalım nasıl bir yansıma verecek. Bakın görüyor musunuz? Burada bir hafif bir yansıma verdi. Şimdi şurada etkiyi daha iyi görebiliriz. Bakın ışığın, görüyor musunuz? Işığın geçişine göre çok güzel şekilde bir yansıma map'i verdi arkadaşlar. Burada şöyle bir durum söz konusu. Ayarlarda şu göz simgesine bastığımızda ayarlarda arkadaşlar önemli bir parametre var. Onu göstermek istiyorum ben size. Ayarlar gelirse. Şimdi bakın burada stilde outline diye bir mod var. Outline modu buradaki çizgilerin kenarına bir çizgi atıyor arkadaşlar. Bir gölge atıyor. Yalnız bu gölge, bakın bunu abartayım biraz. Görüyor musunuz? Bakın siyahlık attı. Siyahlık güzel ama fazla attığınız zaman sıkıntılı. Yani şeyi, detayı bozuyor. Bunu yüzde iki, yüzde üçlük bir kısımda bırakın. Bak buraya bir gölge attı. Aslında kir gibi bir şey attı ama ben normalde render aldığımda o bana güzel bir etki bırakacaktır arkadaşlar. Burada aslında güzel de bir ipucu verdim. Kalite ipucusu verdim. Bakın burada kalite için, yani kaliteli render almak için ipuçlarından bir tanesini vermiş oldum. Şurada benim ne, e, alttan görünen bir şey var. Niye o görünüyor onu anlamadım. Bakalım bir. Benim zeminim niye e, böyle görünüyor? Sanırım burada bir hatamız var. O hatayı düzeltelim. Alttan ışık geliyor çünkü. Şöyle yapalım. Mesela bakın arkadaşlar. O kısım şu e, köşe kenar birleşimlerinde de benim işime yarayacak. Şuradaki kısımlarda, yani yüzde ikilik bir kısımda, şu kısımda da benim işime yarayacak bir etki bırakacaktır burada. Öyle bir durum arkadaşlar. Aynı olayı ben şunlar için de yapacağım. Bakın. Şu hasır şeyimiz de güzel duruyor. Fena değil. Kaplamamı seçtim. Damalı bayrağı bastım arkadaşlar. Tekrar şunu seçeyim. Tekrar use albedo diyerek buradan bump map'ini, yani kabartı map'ini, yani kabartı map'ini oluşturuyorum. Bump map dediğimiz olay o. Çok fazla vermeye gerek yok. Şöyle bunu biraz daha düşüreyim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Daha sonra use albedo diyerek reflection map'ini, roughness map'ini oluşturalım. Basıyorum. Ee, Enscape'de çalışırken sık sık kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, problem olma ihtimali fazla. Yani kapanma ihtimali fazla. Bakın şuradan bakarsak bazen takılmalar olabiliyor bu şekilde. Bakın şöyle bakalım. Işığa doğru baktığımızda buradaki kaplamanın biraz yansımasını artırabiliriz. Biraz daha yansımalı bir değer olabilir. Bakın şöyle. Onu da şöyle yapacağız. Tabi hala bir kasılma mevcut arkadaşlar. Orası da ayrı bir durum.
Bu e, diğer derste de bahsetmiştim. Enscape'in üç nokta dördünde bir kasılma mevcut arkadaşlar. Onu bir türlü çözemediler. Bakın şuradaki değeri ben şu şeyi, e, araç çubuğunu şu tarafa doğru çevirdiğimde şunun siyahlaşması lazım. Tabi yine bir kasılma mevcut. Bakalım bir. Bakın şurada bir işlem yapıyor. Bakın siyahlaştı. Bakın parlama arttı, görüyor musunuz? Siyahlaştığı anda burada bir yansıma çoğaldı. Daha güzel bir etki bıraktı arkadaşlar. Şöyle bakalım şuradan. Daha güzel bir etki oldu burada. Zemindeki bump map biraz fazla. Bakın zemini şuradan damlalık aracını seçeyim. Şuradan damlalığı seçip zemini aktif ettim. Nedense geç geliyor. Aslında bu kadar geç değil. Bakın üç görünüyor. üç görünmesi iyi değil. Yani şurada bir nokta iki, bir nokta beş gibi değerler bizim işimizi görecektir. Bump değerlerinde çok fazla vermeye gerek yok. Eğer bump çok fazla kabartı almak istiyorsanız artırabilirsiniz ama şu anki değer şuralarda olması yeterli. Biraz daha artıralım onu. Tabii çok geç tepki veriyor. Yani normalde önceden tabii bu kadar tepki geç tepki vermiyordu. Ee, çok hızlı bir şekilde yapıp yapıp geçiyorduk ama şu anki durumda bu olay biraz e, zorlaşmaya başladı. Neden zorlaştı onu da bilmiyorum. E, Enscape'in üç nokta dört sürümünde gerçekten problemler var arkadaşlar. Onu da e, her derste söylemeden geçemiyorum. E, şöyle birazcık daha artırsam yeterli olacaktır. Halı kısmımız var. Halı kısmı için kaplama kullanabiliriz. Onun dışında şuradaki duvardaki beyaz zeminlerdeki kirli kaplamayı kullanalım. Ee, devam edelim kaplamalarımızı yapmaya. Şunlara sadece Roughness map'ini yüzde otuz, yüzde kırk yapmaya yeterli. Şurada metal yapacağız. Şunun üzerine metal ve ahşapla e, kaplayarak devam edeceğiz. Belki şunu deri yaparız arkadaşlar. Yine Texture Fun'da deri kaplamalarımız vardı. Onları kullanarak kabartılı bir deri kullanabiliriz burada. Evet. Bakın hala şu dönen simge hala kaydettiğini söylüyor bana. Kaydetme işlemi yaptığı için SketchUp'ta da bana bir şey yaptırmıyor arkadaşlar. Bakın hala kayıt yapıyor. Şu an tamam. Şimdi şu kısımlar için ben kaplama ataması yapacağım. Şuna basıyorum. Yeniden duvar diyelim. Türkçe kısmına şuradan benim ee, şu kaplamam vardı lekeli. Ona benzeyen bir kaplama arkadaşlar o. Duvar kaplaması. Tabii e, tekrar edilen bir kaplama değil ama e, bizim burada işimizi görecektir. E, şuradan gelsin bakalım bir. Şu kaplama şuraya atalım bir.
Texture position diyorum. Bunu büyüteceğim. Şu leke kısımlarını çok büyütmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu şey kısmı belli olmasın istiyorum. Ee, birleşim noktaları belli olmasın istiyorum. O yüzden biraz onları daha da büyütmem lazım. Resmimin çözünürlüğü iyi aslında. Onu kurtaracaktır. Ee, tabii buradaki durum biraz çok büyüdüğünü gösteriyor aslında. Bakın şu kaplamanın büyük olması çok büyüdüğünü gösteriyor. Lekeler çok büyük görünüyor çünkü. Texture position diyelim. Reset desek. Reset diyelim, şuradan bakalım bir. Tekrar biraz şöyle büyütsem. Evet, bu ideal olacaktır. Şurada bir kesim noktası var ama onları tabloyla falan kapatabiliriz. Orada sıkıntı olmaz. Ee, aynı şekilde şunu alıp şuraya atıyorum. Şu kesim noktalarını şöyle yapalım. Çok bekliyor arkadaşlar. Yani bu kadar beklemesi hiç iyi değil. Ee, Enscape eski performansını biraz e, kaybetmiş gibi geliyor bana. Bu kadar beklemesi hiç randımanlı olduğunu göstermiyor. Yani programın şöyle yapalım. Zaten perdenin arkasına kaldığı için gözükmeyecektir. Şuradaki leke kısımlarının görünmesi yeterli. Aynı şeyi tavanda yapacağız. Biraz rustik bir hava oldu bizimkisi ama işimizi görecektir. Yine şöyle yapalım. Şu köşe kenar birleşimleri için aslında e, kaplama programı kullanabiliriz ama şu an onun için çok vaktimiz yok. E, işimiz çok fazla uzar. Şu orta noktaya farklı bir şey kullanarak bir e, lamba veya bir aydınlatma elemanı kullanarak buradaki kısmı e, biraz daha egale edebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bir sistem oldu. Bakın şu şekilde yaptığımızda hemen hemen e, referans resmimize benziyor. Bizimkisi biraz daha rustik havasında gitti. E, şu alt arka kısımda da burada çok farklı bir kaplama kullanılmış. Bakın arkadaşlar, şurada şöyle bir kaplama kullanılmış. Bizim tekstüre fanda varsa öyle bir şey kullanırız. Buradaki lekeler biraz daha açık görünüyor. Yani bizimki kadar etkili değil aslında. Onu da aslında şöyle yapabiliriz. Şuradaki kısmı biraz daha açtığımızda, rengini açtığımızda bu lekeler biraz daha silik görünecektir arkadaşlar. Evet, rengi biraz daha açarak bu şekilde bir işlem yaptık arkadaşlar. Şöyle, tabii renk kısmında sanki biraz kötü oldu gibi geliyor bana. Ee, Kontrol Z diyerek eskiye döneceğim. Ee, bizim Texture Fan adresimize bir bakalım. Ee, Şuradan aslında güzel kaplamalarımız var o konuda da. Onları daha önce hazırlık yapmadığım için biraz e, stone kısmına bir gidelim bakalım ne varmış bizde. Gerçi stone değil de concrete kısmında olabilir. Bakın şu, bu değil. Ee, güzel kaplamalarımız var orada kullanmak için aslında. Arka kısımda şunu kullanabiliriz arkadaşlar aslında. Şu olabilir. Şunu bir çek, bunların yan sekmeyi açayım. Ee, şu biraz benziyor gibi. Lekeli duvar kaplaması için hmm, şunu kullanabiliriz aslında bizim normal kaplama olarak. Şunu arkada kullanalım. Şunu kullanabiliriz aslında arkadaşlar. Şunu dört K diyelim. Burada böyle göründüğüne bakmayın. Kaplama zaten çok kaliteli. Onu e, arkada da şunu kullanalım isterseniz. Şu şekilde yapayım. Şuradan download butonuna basıyorum. Şuradan da şu download butonuna basıyorum. İkisi beraber insin. Onları bir kullanıp deneyelim. O zamana kadar arkadaşlar onlar inene kadar şurada e, şu perde kaplamasını seçtiğinizde şu kaplamalarda arkadaşlar bir ayar yapmamız lazım. Şunu seçiyoruz. E, nerede bizim renderımız? Şunu renderımızı açalım. Şu şekilde. Şu perdelerde arkadaşlar e, şu bitki kısmını seçerek şuradaki perdenin geçirgenliğini artırıyorsunuz aslında. İçeri biraz daha ışık girmesini sağlıyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu burada. Ee, şuradan tekrar bump'ını ve reflection'ını da bunlarda da artırabilirsiniz. Şöyle yapalım. Çok fazla veriyor. Aslında bump'ı ilk verdiğinde çok fazla bir bump veriyor. Ee, o yani şöyle düşük değerlerde olması bizim için ideal yani. Bunun bu kadar fazla olması abes bir durum oluşturuyor aslında. Çok fazla kabartı verdiği için. Ee, bir yapsın bakalım. Tabii pencerelerden de daha ışık vereceğiz. Onları da ayarlamamız gerekiyor. Şöyle yapsın. Şuradan da bir reflection map vererek hafiften e, yansımasını sağlayalım arkadaşlar. Şuna bakalım. Bizim kaplamalar indirimde mi? Bana bakalım bir de. İndirmiş. Şimdi natural diyen dediği kaplama şu. dört K bir. E, base color diyelim. Bu kaplamayı arkada kullanalım arkadaşlar. Şunu da pardon. Şuradan e, base color diyorum.
Hmm, ikisi de aynıymış aslında. Bu kaplamanın arkada kullanırız bunu. Beyaz olan kaplama e, yanlış inmiş sanırım. E, bakalım bir şunu istemiştim ama ben o çıkmadı. Şu kaplamayı duvarda kullanabiliriz. Hafif silik bir kaplama. Şu da olabilir. Krem. Krem tekstürü. Homojen stone. Şöyle yapalım. Süremiz de on altı dakikayı bulmuş. Şimdi çok fazla oyalanmadan arkadaşlar diğer derse geçeceğiz. Şuradan klasörde göster diyerek şu kaplamayı bir açalım. Beige olan. Bizim istediğimiz buydu, bu muydu acaba? Evet, arkada bu işimizi görür. Şöyle yapalım. Hedefi ayıkla diyorum. Şuradan YouTube kısmına geldim. Yeni klasör. Stone. Şuradan şunu kapatalım. Şunu seçiyorum arkadaşlar. Yeniden kaplama oluştur diyorum. Create dedim. OK. Yeni oluşturduğum kaplamayı buraya attım arkadaşlar. Şuradan da texture position diyorum. Bunun büyüklüğünü ayarlayalım. Şu şekilde. İndirmiş olduğum kaplamayı buraya atacağım. Şuradan Edit kısmından gelip şu klasör simgesine basıyorum. Ee, YouTube kısmına gideceğim. İndirmiş olduğum klasörün altına. Bu serinin devamını e, tabi diğer şeylerde yapacağız. Render motorlarında. İnşallah Twinmotion'da, e, D beşte yapacağız. V-Ray için şimdilik söz veremiyorum arkadaşlar. V-Ray biraz daha meşakkatli olduğu için. Evet, fena durmuyor arka taraf. Biraz daha mermer tarzında oldu. Ee, şuradan normal map diyorum. Klasöre basıyorum arkadaşlar. Normal map mavi olur. Onu seçiyorum burada. Evet, normal map yüklendi. Daha sonra reflection map'inde kendi map'ini seçerek kaplamaların tam uyumlu olmasını sağlayacağım arkadaşlar. Şu specular map, roughness map de olabilir. Aç diyelim.
Bakın arkadaşlar şu şekilde yansıması da gayet ideal. Bakın şuradaki ışık yansıması da gayet ideal. Şöyle baktığımızda bizimki de aslında değişik bir tarzda oldu arkadaşlar. O şekilde devam ediyor bizim tarzımızda. Ee, diğer kaplamamızı da şu kısmı atacağım. Aynı şekilde indirmiş olduğumuz kaplama şu arkadaşlar. Onu da göstereyim ben size. Nerede o kaplama? Şurada. Şu. Base color diyelim. Homojen krem. Şu. Bunu da duvarda kullanacağız. Hafif lekeli ve tırtıklı bir kaplama. Onu da kullanarak devam edeceğiz arkadaşlar. Aynı işlemleri bunları nasıl atıyorsam orada da atarak devam edeceğim arkadaşlar. Çok fazla zaman kaybına gerek yok. Ee, bu şekilde kaplamamızı atarak devam ediyoruz. Sanki burada benim gözlemlediğim bir durum var. Ee, şu bizim normalde e, şeyde daha büyük görünüyor. Yani referans görselimizde daha büyük görünüyor arkadaşlar. Şurada bakın daha iri görünüyor. Yani da, daha yukarı basık görünüyor. Onu biraz yukarı doğru scale edelim. Bakalım nasıl olacak. Yani şu şekilde biraz e, iri görünüyor normalde. Şöyle yapalım. Evet. Böyle bir olay. Şöyle baktığımızda şöyle bakalım. Evet, şimdilik e, gidişatımız iyi arkadaşlar. Işıkları verdiğimizde, detaylandırdığımızda daha güzel görünecektir. Şöyle bir render alabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir render aldığımızda şöyle yapalım. Ayarlarımıza gelelim. Output kısmından Ultra H D'yi e, şuradaki Auto Exposure'ı kaldırıyorum. Kendim Exposure'ı vereceğim. Şu şekilde bir exposure değeri idealdir. Şöyle yapayım. Auto Contrast Shadow'u biraz düşüreceğim. Highlight'ı biraz açıyorum. Dışarıdaki ışık biraz daha kendini belli etsin diye arkadaşlar. Şöyle bir render alalım bakalım. Çok ayar yapmadım ama ayarları yapacağız daha. Şu resimler kısmından kaydet diyorum. Şöyle. Şimdilik güzel bir etki alacağımızı düşünüyorum. Çünkü biraz ambiyansı güçlü bir sahne. Ee, biraz bizim odamız büyük olmuş arkadaşlar. Onun haricinde bir sorun gözükmüyor şu an için. Yani büyük bir sorun gözükmüyor. Oran orantı da fena değil arkadaşlar. Bakın zemindeki parlama, duvardaki parlama ve yansıma şu an etkisini gösterdi. Hesaplama yapıldı ve render çıktısını bize veriyor. Işığımız biraz fazla. Onu da ayarlayacağız arkadaşlar. Bakın şuraya gideyim. Resimler kısmına. Resimlerde şu.
Gördüğünüz gibi gayet ideal. Bakın zoom yapıyorum. Çözünürlük bozulması olmuyor. Gayet güzel bir etki aldık. Şurada bir ışığın kırılması var ama ışığı biraz daha düzelterek oradaki hatayı giderebiliriz. Sanki perdede bir hata var gibi duruyor. Şunu değiştireceğim ben arkadaşlar. Lekeli e, indirmiş olduğumuz kaplama vardı. Onu kullanacağım. Onun dışında devam ederek gideceğiz. Sanki bu da bir orantıya tutuldu gibi. Yani biraz daha oran orantı kısmı oluştu gibi. Biraz daha yukarı kaldırabiliriz. Scale yapabiliriz. E, güzel duruyor. Şimdi daha güzel duruyor arkadaşlar. Şu an sanki modeller birbirine uyumlu hale geldi. Bizim tarzımız biraz daha farklı, farklı oldu. Ee, şu an gidişatımız iyi gibi görünüyor arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Çok faydalı olduğunu ben düşünüyorum bu derslerin arkadaşlar. Ee, bu kanalda daha önce söylediğim gibi faydadan başka bir şey bulamazsınız. Ee, bizim sizden ricamız beğeni ve yorum yazmanız ve çekmiş olduğumuz videoları kendi arkadaş gruplarınızda, iş gruplarınızda dağıtarak bu faydalı videoların daha farklı insanlara fayda getirmesini sağlamak. E, biliyorsunuz paylaşım yaptığınız zaman aslında e, bu paylaşımın fayda sağlaması hem size hem bize e, katkısı oluyor. Bu şekilde bir gelişim sürecine girmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve katıl butonundan bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.